Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bulgurlu patates köftesi tarifimiz var. Öncelikle şöyle üç adet patatesimiz var ve bir bardak ince bulgurumuz var. Ben bir bardak ince bulgurumuzu kasemize alıyorum ve üzerine su ilave ediyorum. Şöyle üzerine kapatacak kadar olsa yeterli. Daha sonra bu üç tane patatesimi doğrayıp dilimleyip kaynatıyorum. O sırada e, bulgurumuz da suyunu çekmiş olacaktır. Evet, şimdi bulgurumuz e, suyunu çekti. Patatesimiz de kaynadı. Şimdi patateslerimizi içine alıyorum. Daha sonra ezmeye başlıyorum. Şöyle biraz yoğurduktan sonra yaklaşık bir yemek kaşığı kadar salçam var. Bunu alıyorum içine. Daha sonra ben bu baharatları kullandım. Tuz, pul biber, kimyon, karabiber ve biraz da köfte baharatı kullandım. Bunların hepsini de alıyorum. Ve şimdi hepsini karıştırıp yoğurmaya başlıyorum. Bu şekilde şekil verdim. Şimdi ısıttığım yağıma atıp kızartacağım. Arkadaşlar bu şekilde kızartıyorum. Çok da güzel oldu. Son hali bu şekildedir. Eğer siz de videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.